Tamam, konu ne? Konu ne bu arada? Konu barmen. Abi barmen, barmen işletmeye gelen müşterilerin, <laughs> müşterilerin vurguluyoruz burada. Tamam mı? İçkilerini hazırlayan ekip arkadaşımızdır abi. Ama bu sadece bir iş tanımı. Barmen dediğin şey bu değil abi. Bunun fazlası barmen üretir, barmen bir şeyler tasarlar, barmen bir işletmenin menüsüne ruhunu katar. Hani sadece bira doldur, ellilik birayı koy, ver değil abi, o barmenlik değil onu. Herkes yapar. Zaten herkes barmenim diyor. Herkes barmen oldu abi. Herkes aşçı oldu. Herkes şef oldu. Böyle bir şey olamaz.
Bu pandemiden sonra böyle oldu herhalde, değil mi?
Hayır, pandemiden sonra herkes kurye oldu abi. Pandemiden önce herkes barmendi, şefti. Pandemiden sonra herkes kurye oldu abi. Benim için barmenin viskiden ne kadar iyi anladığı ya da kaç çeşitli uluslararası kokteyl bildiği falan, bunlar önemli ama çok önemli olan konular değil abi. Barmen dediğin,
Abi barmen nasıl önemli olmaz ya?
hayır abi, o öğrenilir. Öğrenilir. Mesela nerede çalışırsın? İşte çalışmak için belirli standartlar vardır. Şunu bunu biliyor olman lazım. Gerçi çalışmak için çok bir şey bilmene gerek yok da çalışırsın. Kesme kesme, oradan bir şey olmaz. Tamam mı? Abi sadece mesela ben iyi bir insan olması benim için daha önemli. Şu an birlikte çalıştığımız barmen arkadaşlardan biri kaç üç dört sene önce oldu. Ya ben gerçekten onunla iş görüşmesinde şunu dedim. Abicim sen dedim bana nerede çalıştığını, ne yaptığını, şunu bunu sayma dedim yani. Bunlar benim için çok önemli değil. Bir oturduk sohbet ettik bir saat falan. Ya baktım iyi bir insan. Ya da o an öyle hissettim ben. Öyle ki yıllardır da çalışıyoruz yani. Abi geri kalan her şey öğrenilir.
Abi her iyi insan barmen olamaz yani. Öyle bir şey yok.
Abi her iyi insan barmen olamaz ama her barmen de iyi insan değildir. Biz o yüzden ne yapıyoruz? Biraz iyi insan, biraz iyi barmen olsun. Ben buna önem veriyorum. Geri kalanı öğrenilebilecek şeyler abi. Bazı şeyleri öğrenemezsin.
Bir yetenek falan istemiyor mu bu iş?
Abi istiyor. E tabii canım, bir belirli bir minimum yeteneği olması lazım yani.
Ya da merakı olması lazım.
Evet, çünkü biz abi bak şunu yapıyoruz mesela. Bizim bazen servisteki arkadaşlar şey diyor. Abi ben bara geçmek istiyorum, öğrenmek istiyorum diyor. Ben de git şurada çalış diyorum. Çünkü mesela bizim dükkanlar yoğunluktan <laughs> kaynaklı. Hani böyle hiç işi bilmeyen birini ben getireyim, barmen yapayım ya da bir şey, öyle bir şey yok abi. Ha biz ne oldu? Ben şimdi bizim Emre diye bir arkadaşımız vardı. Grotesk'te çalışıyordu. Abi ben işi öğrenmek istiyorum dedi. İyi dedim. Gitti Geyik'te çalışıyor oranın barında. Şimdi ben oranın barı kötü olduğu için demiyorum. Çarpılırım yani, oranın barına kötü diyemem zaten. Geçen senenin Türkiye şampiyonu oradan çıktı yani.
Daha çok öğrensin istedim.
Evet. <laughs> Aynı şekilde daha çok öğrensin istedim.
Hiç bilmeyene öğretemeyiz abi. Öyle bir zamanımız, öyle bir lüksümüz yok bizim yani. Ama şey oluyor böyle mesaiye gidiyorlar. Dün işte ben bir arkadaşım, dün mü dün önceki gün mü ne? Ne kadar? İşte otuz bin lira kırk sekiz saati sertifika veriyorlar. Öyle olmaz abi. Herkes barmenim diyor zaten yani. Abi yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşında bazen genç arkadaşlar görüyor. Hevesli ama hani adam altı tane yerde çalışmış. Abi altı tane yerde çalışmamış olman lazım. Bunların ikisinde de bar şefi olmaman lazım. Abi bak barmenlik yapabilirsin. Yani yapabilirsin ama mesela kendine de bir şey katman lazım. İşletmeye de bir şey katman lazım yani. Barmeni barmenden ayıran temel özellik budur bence. Sadece verilen siparişi çıkarmak değil, oradaki insanlarla olan iletişim, hani bu şey, abi o karşındakinin ne istediğini anlıyor olman lazım. Ya da karşındakini yani istediği şeyi verebiliyor olmak lazım. Bu önemli olan. Gerisi sipariş, gerisi sipariş abi. Bizim en son servise başlayan arkadaş yine yani dükkanın diğer yarısı gibi müşteriydi. Müşteri olarak geldi. Sonra haftada iki gün gelmeye başladı. Sonra kız şu an bizde çalışıyor.
O zaman ben de barmen olabilir miyim?
Abi sen zaten barmensin, haberin olsun. Farkında değilsin sadece yani.
Ama bir de karizma barmen diye bir şey var abi.
Aa.
Mesela Tom Cruise'un böyle hani böyle hani şeyler atıyor ya da işte Shining'de mesela Jack Nicholson'a dayanıp
Aa.
Yes, it is Mister Torrance. What'll it be?
Abi bak iki ay önce yine bir yurt dışı seyahatimizde diyeyim. Abi barda bir kız vardı. Abi kız böyle nasıl söyleyeyim çok güzel işte dövmeli mövmeli falan. Abi bir çalışıyor, tamam mı? Nasıl çalışıyor biliyor musun? Hani böyle atmıyor, uçmuyor, kaçmıyor ama hani tarz böyle sallıyor, mallıyor falan. Şimdi ben en son böyle bir örneği İstanbul'da yeni açılan çok güzel bir restoranda görmüştüm. Böyle yemek yerken aa dedim, şimdi kıza bak ne kadar güzel, hem de barda çalışıyor. İki sipariş, üç sipariş, dört, dördüncü siparişte kız bitti abi. Kesildi böyle <laughs> hani şey yapıyordu böyle hani böyle sağa sola falan bakıyordu yani. Şimdi bak bu tam olarak abi Nasıl söyleyeyim? Ya ben yaparım. Hayır abi bak sen yapamayabilirsin. Belki ileride yapacaksın ama bizim o gittiğimiz ülkedeki, şehirdeki o bardaki kız, bu arada top ellideki barlardan biriydi. Abi kızın işi bu. Yani zaten bu bir iş, barmenlik bir iş, garsonluk bir iş. Bunların hepsi bir iş. Kızın işi buydu. Hani bu işi yapmıyordu. Kızın işi buydu. Öylesine can kurban, kadını erkeği yok, ayrımcılık yapmıyoruz abi. Ne demek şekil barmen?
Herhalde canım.
Barmenlerin yüzde doksanı doksan beşi erkek cinsiyetlidir, <laughs> tamam mı? yüzde beşi kadındır. Bizim de vardı biliyorsun abi, çalıştık sonra kendi dükkanını açtı.
Peki bir fark oluyor mu abi kadın barmen, yani kadın barmaidle erkek barmen arasında bir, bir fark, hiçbir fark olmadığını düşünüyorum yani.
Abi mesela oluyor abi, oluyor oluyor ya.
Ya müşterinin tavrı farklı olabilir.
Abi yani sadece barmende değil ki, biz altı tane erkek çalışıyorduk. Hunhar'da Alara başladı. İnsanlar birbirine lütfen demeye başladı yani. Hani <laughs> bizim Ertan vardı, bir bira alabilir miyim diyor. <laughs> Çocuğum. <laughs> Tamam mı? Bana bira ver diyen adam ama bir bira. Abi yani kadının böyle bir artısı var tabii, ister istemez biz kendimizi dizginliyoruz yani.
Peki bu barmenlerin şöyle bir şey var ya, bunlar sır tutarlar falan var ya demin konuştuk.
Mesela anlatmayın abi. Ben bana bazen ben giriyorum böyle çalışıyorum arada. Yani barda olmasa bile dışarıda bile. Abi ya işten mu? Bazen şu oluyor. İşten şöyle mutsuzum, böyle mutsuzum. Çalışma. Çık, bir şey yapabilirsin, tamam mı? Bu kadar da olayı. Psikoloğa git abi. Nereden bileyim? Evine git, FIFA oyna. Evet abi. Niye barmeni anlatıyorsun? Ondan sonra totalde kırk metrekare dükkanda yetmiş kişi varken nasıl başkalarının duymamasını bekliyorsun? O, o filmlerde oluyor abi. Filmlerde oluyor.
Barmenden miksolojistin farkı var mı?
Abi miksolojist biraz janjanlı yani. iki üç tane mesela barı oluyor bazı işletmelerin. İşte o bar şefi, mikso. Bir de bu şey abi, bunlar hep böyle danışmanlık muhabbetlerinde yani. İşte bizim bir arkadaş var, miksolojist.
Evet.
O işte bar danışmanlığı yapıyor. Ne yapıyorsun oğlum? İşte kapalı çarşıda denk geliyoruz. Alıyorsun yani oradan yeni baharı, biberiyeyi, kekiği, ne cacıksa koyuyorsun, karıştırıyorsun yani. Yani benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Kendisi bu videoyu izleyecek zaten. Bir gün beni telefonla aradı. Kemal ben miksolojist olacağım dedi. Ben dedim ki olursun kızım dedim. <laughs> Tabii böyle söylemedim yani. Evet. O arkadaşım hala var bu arada, ayrı mesele.
Bu arada oldu mu peki?
Ya abi ne olacak gözünü seveyim, iç mimar oldu. İşte bu, bu, bu şeyin havalı kısmı abi.
Var mı?
Şey değil abi, önceden gerçekten sadece işte limon, portakal falan filan vardı. İşte bir sour mix yapardı insanlar. Tamam mı? Onunla bir şeyleri karıştırdı, kokteyl yapardı. Sonra yavaş yavaş işte biraz şunu da ezelim, bunu da ezelim der. Şimdi ben bu iki bin, iki bin beş, iki bin altıdan beri bu geçişin tamamına hakimim. İşte vodka vişne verilirdi önceden. Şimdi o vodka vişne verenler iki bin beş iki bin altıda abiler, arkadaşlarımız, abilerimiz şu an hala vodka vişne vermeye devam ediyorsa bir de bunları barmen diye şey yapıyorlar, horluyorlar bu miksolojist arkadaşlar yani. Bu da onların kendilerini geliştirememesiyle alakalı. Mesela bizim çok sevdiğimiz bir barmen arkadaşımız var. Bizim dükkanlardan birine Hunhar'a dünya şampiyonu olmuş. Geldi böyle yirmi yirmi beş kişilik şöyle küçük böyle bir workshop gibi bir şey yapacak. Bu dediğim barmen abimiz bunu yaptı iş mi ya, ben on saniyede kokteyl yapıyorum dedi. Şimdi anladın mı? Yani, yani eşek. Ya bu kokteyl işi tamamen ölçeklendirilebilir bir ölçeklendirilebilir bir iş abi. Hani evet, bu tatlıcılık gibi.
Matematik yani.
Yani yüz gram ondan, elli gram ondan, on beş gram ondan koyup yüz yirmi derecede iki saat pişirirsen hep aynı şey olur abi. Hiç sekmez. Hep aynı şey. Kokteylde de öyle. Sadece abi bunun içine koyduğumuz bazı soslar var. Yani işte limonu, portakalı, greyfurtu, bazı meyvesi var. Şimdi bu sosu yaparken onun tadına bakmak lazım. Az tatlıysa birazcık şeker ya da tatlan bir şeylerle tatlandırmak lazım. Ya da çok tatlıysa birazcık bazı şeyleri kırmak için, hani örnek veriyorum biraz.
Bunun için de bir bilgi gerekiyor ama.
E tabii canım, onun için bilgi artı damak gerekiyor abi. Birazcık anlayacaksın yani. Sevgimizi en son katıyoruz. Abi mesela ürün çeşitliliği önemli. O YouTube'da gördüğünüz kokteyllerin çoğunu yapamazsınız. Hem o alet erdevat yok, hem o şey yok yani. O ürünler yok. Yok.
Ama
Barmen bir işletmenin bel kemiğidir abi. Bel kemiğidir. Barmen olmazsa olur mu? Olur. Olur. Bizim yine bir barmen arkadaşımız vardı, hanımefendi. Aynı barmen arkadaş. Cumartesi günü ben hastayım dedi. Tamam yavrucuğum dedim. Ben girdim barda çalıştım. Müzikleri de yaptım. Akşam koridordan fotoğrafı geldi ama. Yani. Hastaymış, koridora gitmiş. Ortalama her ayda on bin kalem ürün çıkıyor. E aya böldüm mü, güne böldüm mü? Günlük ne oluyor abi? üç yüz. üç yüz, üç yüz. Yani üç yüz, üç yüz elli ortalamasında evet ürün çıkıyor. Abi kolay değil. Kolay değil ve bu üç yüz elli ürün dört saat içerisinde çıkıyor yani. Kolay değil. Kolay bir iş değil abi. Gerçekten kolay bir iş değil yani. Sadece severek yapın. Sevmediğiniz noktada da bırakın. Bırakmazsanız kovuluyorsunuz zaten.
bar bariyerse alkole ulaşmanı engelleyen yer anlamına mı geliyor mesela?
Hayır. Hayır abi. Abi o kadar çok metafor yapmayalım. Gözü seveyim. Biz de her şeye ulaşabiliriz. <laughs> Salyalarım çıktı yine bak.
Sen bu şeyi biliyor musun abi? O ne diyor'un İstanbul'un en iyi on kokteyl barı listesini kapak fotoğrafını bu bar yapmaları ama ilk on barın içine koymamaları. <laughs> Koskoca Karloff yazıyor. Yani kapağa Karloff'u koymuşsunuz. Büyük ihtimalle yine mahalledeki başka bir işletme gitmişti oraya da. Yani o herhalde araya sıkıştırmış kendini yani.
Abi koy yani.
O ne diyor? <laughs> Sen ne diyorsun diyor ondan sonra.